Maşallah, barakallah. Şimdi azıcık, azıcık bir sıkıntı gören nereye kaçarım diye adres arıyor. Sıkıntı görmeden kaçıyorlar. Böyle olur mu? Böyle sadakat olur mu? Bu tamamen sadakatsizlik. Bak o mübarek zat sadakatini göstermiş, kovulmuş bir mürit olmayı başkasının halifeliğine tercih etmiş. Etmiş de ne olmuş? E Allah kerimdir. Saadet de Allah'ın rahmet sıfatından onlarda da vardır. Haber alınca Mevlana Halid Hazretleri çok hoşuna gitmiş. Onun tekrar intisabını, hilafetini iade etmiş ama irşada müsaade etmemiş. Bakın gene bir iz kaldı. Demek ki maddi menfaat olmayacak. Maddi menfaat deyince ücret almak, para almak değil, hediye bile olmayacak. Ne zaman olmayacak? Hizmet esnasında olmayacak. Yoksa Müslümanlar birbirine hediye ederler. Ama hizmetle mükellef olan hizmetli kimse hizmet esnasında asla almayacak. Eskiden çay içmek, çorba içmek de yasak idi. Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri içtihad etti. Allah ondan razı olsun. İnsanlar uzak yerlere gidip kuru ekmekle giderken heybelerinde içtihad etti ve bir çay içmeye, çorba ikrama müsaade etti. Ehli hizmet ondan beri gittikleri yerde yiyecek ikramını alıyorlar. O da Mevlana Halid'den beri yüz elli sene. Daha önce o da yoktu. Şimdi demek ki ehli hizmet Allah için iş yapacak. Dünyayı ve itibarı buna karıştırmayacak. Bu dünya işi kolay da şu itibar işi zor. İtibarı karıştırmamak cidden zor. Çünkü nefs ve şeytan bu meselede çok insana zarar veriyor. Nereden anlayabiliriz? Şuradan anlayabiliriz. Kendi kendimizi kontrol etmemiz lazım. Hepimiz muhasebemizi yapmamız lazım. Çünkü bazı insanlar hep görmüşüz, görülüyor, hizmetleriyle helaka gitmişler. Asıl olan nefsini kabartmadan, nefsini bu işe karıştırmadan Allah rızası için hizmet etmektir. İnsan harf gibi olmalı. Bakın alfabede S harfi vardır. Ne ifade eder? Hiçbir şey. U harfi var. U harf. Ne ifade eder? Hiçbir şey. Su. İşte su. S, U yana gelir, bize şunu hatırlatır. Bize bunu ifade eder. S ile U iki harf, bak aradan çekildi. Kimse S harfiyle U harfini söylerken, okurken dikkate almaz. Onun işaret ettiği manaya bakar. Su hatırına gelir. El hizmette harf gibi olmalı. Sadatı göstermeli, kendi kaybolmalı.
S harfi, U harfi nereye gitti? Kayboldu. Vazifesini yaptı. Kimsenin ne zihninde var, ne kalbinde var, hiçbir şeyinde yok. Ama su, suyu zihnimize getirdi. Suyu hatırımıza getirdi. Suyu kalbimize getirdi. Ehl-i hizmet harfler gibi olacak. Alfabenin harfleri gibi olacak. İşini görecek, saadatı tanıtacak, saadatı hatırlatacak, kendi işini gördükten sonra kaybolacak. Onun için harflere takılmayalım. Biz de harflikten isimliğe çıkmayalım. Bu çok güzel. Allah hepimize böyle olmayı nasip etsin. Allah-u Teala hepimize harf misali karşılığını ahirette almak üzere hizmet etmeyi nasip etsin. Amin ya Rabbi. Öbür türlü hizmetiyle hezimete uğrayıp helak olanlardan bizi etmesin. Onun için de devamlı niyetimizi kontrol etmeliyiz. Kendi niyetimizden haberimiz olması lazım. Niyetimiz karışmışsa frenimizi yapacağız. Araba öyle değil mi? Hizmetlerde kadın erkek ayrımı yoktur. Bütün insanlık tarihine bakıyoruz. Allah-u Teala Hazretleri Adem Aleyhisselam'ı yaratmış. Cennette hemen yanına Havva validemizi koymuş. Peygamber Aleyhisselam peygamberliğinin, nübüvvetinin başında en büyük yardımcısı Hazreti Hatice Kübra radıyallahu anha validemiz. Hazreti Ayşe validemiz diyor ki radıyallahu anha, ben Hatice kadar hiçbir kadına gıpta etmedim diyor. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam onu o kadar hatır ederdi ki vefatından sonra onun akrabaları gelse o sırtındaki elbisesini onların altına sarardı, sererdi. Arkadaşları gelse ikram ederdi, hatır ederdi. Onun sevdiklerini hep böyle onlara ikram ederdi. Ne için? Efendimiz Aleyhisselam'ın tabi burada vefası var, üstün ahlakı var ama Hazreti Hatice validemizin de onun nübüvvetinin o sıkıntılı yıllarında, ilk yıllarında canıyla, malıyla, her şeyiyle o hizmete, o vazifeye desteği var. Kadınlar, erkekler bu dine beraberce omuz vermişlerdir. Beraberce hizmet etmişlerdir. Bütün büyük saadatların arkasında saliha, kamile annelerimiz vardır. Onların çektikleri ızdırabı, sıkıntıyı aynen onlar da iştirak etmişler, güçleri yettiğince yardımcı olmuşlardır.
Sıkıntı çekmeden dine hizmet olmaz. Dünyada keyif içinde yaşamak isteyenler hizmet meydanında yeri yoktur. Ehli hizmet derdi Allah'tır, derdi ümmeti Muhammed'dir, hedefi Allah'ın rızasıdır. Gayesi İslam'ın tebliğidir, yayılmasıdır, sadatın irşadıdır. Kendi diğer vazifelerini de aksatmadan, harama düşmeden bu dairede elinden geleni yapmalıdır. Ümmü Habibe radıyallahu anha validemiz kocasıyla birlikte Müslüman oldu ve Habeşistan'a hicret etti. Ümmü Habibe validemiz Ebu Süfyan'ın kızıdır. Mekke reisinin kızı Allah Resulü'nü tercih etti. Memleketini terk etti. Ailesine sırt döndü. Malını mülkünü bıraktı. Rahatını bıraktı ve hicret etti. Habeşistan'da kocası oradaki papazların, rahiplerin desiselerine, hilelerine aldanarak sıkıntıdan kurtulmak için, fakr-ı zaruretten kurtulmak için din değiştirdi. Hristiyanlığa döndü ve dinden çıktı. Sonra o validemize onun da dininden dönmesi için baskı yapmaya başladı. Dönmeyince onu boşadı ve aç bıraktı. Açlıktan ölmek için, ölmesi için uğraştı. O validemiz, Allah şefaatine cümlemizi nail eylesin, bütün bunlara direndi. İmanını, dinini, Allah'ı ve Resulullah'ı tercih etti. Asla dönmedi, onun peşinden gitmedi, dinini muhafaza etti. Onun bu acıklı hali Efendimiz Aleyhisselam'a ulaşınca çok üzüldü, şefkat etti, merhamet etti, ikram etti. Habeş Meliki Necaşi'ye mektup yazarak vekalet verdi ve Ümmü Habibe validemizi nikahını aldı, annelerimizden oldu. Allah cümlemizi şefaatine nail eylesin. Bütün sahabe-i kiram annelerimiz, Evliyaullah annelerimiz hep bu din İslam'a yardımcı olmuşlardır, hizmet etmişlerdir. Aynen bu asrın hanımları da şu dehşetli asırda, felaketli zamanda bu vazifeyle vazifelidirler. Ne mutlu Sadat'ın kapısında bu işte vazife alanlara. Ne mutlu o vazifeyi hakkıyla yapanlara. Ne mutlu bu hal üzere son nefese kadar gidebilenlere. Onları çok güzel akıbet bekliyor. Rabbim onları Hazreti Hatice validemize komşu eylesin. Rabbim onları Hazreti Fatıma validemize komşu eylesin.
Allah hepinizden razı olsun. Allah hepinize bu dünyada da ahirette de huzurlu, saadetli, mutlu günler nasip etsin. Hayırlı hizmetler nasip etsin. Hakkınızı helal edin. Bize de dua edin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.